Parmak uçları kıvrık, kalçalar topukların üzerinde. Böyle yapmaya başladığım zaman beş sayı nefes alıyoruz. Bu şekilde yaptığım zaman nefesi tutabildiğimiz kadar tutuyoruz. Ve böyle yaptığım zaman birlikte beş sayı nefesi vereceğiz. Hadi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bu teknikle işte tamamen dinginleşeceğiz, sakinleşeceğiz ve nefesimizi tam dengelemiş olacağız. İkinci tekniği uygulayacağız. Yine rahat bir şekilde oturun. Sağ elinizin avuç içi kalbinizin üzerinde, sol elinizin avuç içi ise göbek deliğinizin üzerinde olsun. Nefes alırken kuyruk sokumunuzdan ense köküne kadar nefesi iyice içinize çekin. Buna odaklanın. Nefes verirken de nefesinizi omuzlara, omuzlardan kollara, kollardan ellere ve ellerinizden de kalbinize ve göbek deliğinize yönlendirin. Sonra tekrar kuyruk sokumunuzdan derin nefes alın. Devam edeceğiz. Şimdi ilk uygulamayı yapıyorum. Nefesleri yalnızca burundan alıp burundan vereceğiz. Bu bütün bedeninizi canlandırıp şarj edecek. Sizin zaten buna ihtiyacınız var. Hadi hemen başlayalım. Nefes alıyorum. Kuyruk sokumumdan ense köküme kadar nefesi iyice içime çektiğimi hayal ediyorum. Havayla doluyorum. Nefesi verirken nefesimi omuzlara yönlendiriyorum. Omuzlardan dirseklere, dirseklerden kollara, kollardan ellere, ellerimden kalbime ve göbek deliğime yönlendiriyorum. Tekrar kuyruk sokumundan nefesi iyice alıyorum. Ense köküme kadar havayla doldum. Nefesi verirken omuzlarıma yönlendirdim. Omuzlardan kollar boyu ellerime, ellerden kalbime ve göbek deliğime. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim son üçüncü tekniğimize. Bu da muazzam bir teknik. Evrensel ruh solunum simgesini barındıran Brahma Mudra Pranayama nefes tekniği olacak. Evet arkadaşlar, bu tekniği nasıl uyguluyoruz? Hemen gösteriyorum. Baş parmaklarınızı avuç içlerinize yerleştirin ve ellerinizi bu şekilde kapatıp parmak köklerinizi birbirine dayayın. Yani şu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Ve ellerinizi baldırlarınızın üstüne rahatça yerleştirin. Şimdi bu teknikle el parmak kökleri birbirine dokunduğu için el meridyenlerini devreye sokuyor. Yani bütün organlar aktifleşiyor ve aynı zamanda baş parmaklar avuç içlerine olumlu yönde enerjisel baskı sağlıyor. Şimdi burada gözleri kapatacağız ve derin nefesler alıp vereceğiz. Sadece duruşumuza odaklanacağız. Burada odaklanmak çok önemli. Pozitif şeyler düşünün. Bunları size hem de anımsatacağım tekniği uygularken. Ve bu şekilde de videomuzu bitirmiş olacağız. Siz yapabildiğiniz kadar yapın ve devam edin. Başlayalım. Gözleri kapatalım ve odaklanalım. Burundan nefes alıp burundan vereceğiz. Karın göğüs nefesi uygulayacağız. Pozitif şeyler düşünmeye devam edeceğiz. Her şey yolunda. Aslında korkular bir oyun. Beynin oyunları ve ben bu oyunlardan çok daha fazla güçlüyüm. Ve bu güçle bu oyunu ben kazanacağım. Nefeslere devam ediyoruz. Ve son olarak içten sürekli bunu tekrar edin. Hayat sonsuzdur ve ben ebediyim. Hayat sonsuzdur, ben ebediyim. Hayat sonsuzdur, ben ebediyim. Bu şekilde devam edin.